Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Usta. Bugün ben çok susadım. Portakal suyu içmek istiyorum ama evde portakal sıkacağım yok. Ne yapabilirim? Nasıl sıkabilirim? Ee, daha önce bir yerlerde görmüştüm. Bir tane gördüğünüz gibi küçük Pepsi boş petim var. Bir tane de Sprite bir litrelik boş petim var. Bunlardan bugün nasıl meyve sıkacağı yapılır birlikte izleyelim arkadaşlar. Bunun boyunca ölçelim şu şekilde. Yani şuralardan kesmemiz gerekiyor. Biraz daha keselim. Şimdi iyi. Bakın bir tane küçük Pepsi petimiz, bir tane de Sprite petimiz var bir litrelik. Bunu bu şekilde kestik ve yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken işlem bu çubuğu buraya saplamak. Daha sonra dönmemesi için bir tane de buradan delmek istiyorum müsaadenizle. Dönmesin. Hı. Arkadaşlar daha çok kullanmak isterseniz buraları kesebilirsiniz. Ama bir seferlik kullanacaksanız hiç sıkıntı yok. Şimdi yapmamız gereken işlem bunu bardağımıza bu şekilde yerleştirmek. Portakalımız. Bakalım deneyeceğiz şimdi. E, yaptığımız aletimiz, ürünümüz görevini yapacak mı?
Arkadaşlar size önerim iki buçuk litrelik ve bir litrelik ve iki buçuk litrelik petlerden yaparsanız daha rahat, daha randımanlı çalışırsınız. Çünkü e, bir litrelik ve küçükten yaparsanız birazcık portakalları küçük seçmeniz ya da limonu küçük seçmeniz gerekecek. Büyük olursa sıkıntı olabilir. İşe yarıyor mu? Kesinlikle yarıyor. Çok güzel. Mükemmel arkadaşlar. Aletimiz çalışıyor. Bu portakalımız biraz daha küçüğü. Orucum arkadaşlar. Bakın. İşlem tamam. Evde portakal sıkacağı nasıl yapılır? Beraber izledik arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz gibi yaptığım meyve sıkacağı ya da portakal limon sıkacağı çok güzel işe yaradı. Kesinlikle e, güzel bir şey oldu. Bu videomuzda meyve sıkacağımız, portakal sıkacağımız yoksa evde nasıl portakal sıkacağı yapabiliriz, onu gördük. İzlediğiniz gibi güzel bir portakal sıkacağı oldu. Daha e, şekilli, kısa, uzun, e, bu saplamaları keserek daha düzgün bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Güzel oldu mu olmadı mı diye tartışırsak kararı siz verin. Gördüğünüz bir bardak portakal suyu ve iki tane portakalımız. Teşekkürler. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.